Aşk, karanlık bir şeydir. İnsan bile aşk kadar karanlık değildir. İnsanın gecesi olan anılar bile, hiçbir anıya yakıştıramadığımız hayvanlar bile, öyle masum kalır ki aşkın yanında. Raindogs, koyu kahveyle iyi gider. Raincats, bugünlerde kezzapla. Aşkı neyle denersen dene, ölümle iyi gider yalnızca. Kimse gecesinden bir aşk bağışlamaz, kimsenin kelimeler kuyusu olan kalbinden de toplanmaz aşk, kimsenin kederinden çalınmaz ve ödünç de alınmaz kimsenin yağmurundan. Aşk karanlığını bağışlar insana, kalbini sen toplarsın ona, kederi sen yakıştırırsın ve sendeki yağmuru paylaştırırsın kimin gözyaşından kaldıysa. Aşk bazen de onun yerine söylenir. Herkesin bildiği şeyleri üstelik ilk defa gibi. Aşkı dünyadan getirir insan, birine bakarak değil. Öyle büyük olmalı ki aşk, karanlığından da fazla. Sende aşk yokmuş dememeli kimse kimseye. Aşk kalmamış dünyada demeli. Suç bende değil. Yoksa ben de aşık olmak isterdim sana ama yok. Yok ki aşk dünyada. Ben nereden getireyim? Belki sözlerde karanlık kalmalı, rengini açmamalı. Onların da yoksa. Bir gül bile aşk için delildir. Belki sözlerin de aynası olmalı ve bakmalı nasıl söylendiğine ve kime. Niye yok? Yoksa suretimiz suskunluğumuzdan değerli midir? Herkesin kaybettiği aşkı ben de bulamadım. Küçük bir oğlan gibi. Sanki acının mutluluk olduğuna yandırmışsa da çocukluğumda. İnanacak başka bir şey kalmamış bana. Mavi kadifeyi niye unutamadığını hatırla. Simsiyah bir şiirdir baştan sona ve hala. Maviliği şairler ve budalalar içindir. İstersen İskenderiye armağanı Justin'e de sor. İstersen kuyu diyelim karanlığa da. Sen bu şiiri bitir ya da küs ve aşka eğlendir. Aşk çünkü karanlık bir eğlencedir. Sen üzülürsün, aşka ilenir. Aşk bir kere yalnız bırakırsa insanı, yalnızı bir kere daha yalnız bırakır aşkta. Çünkü insan bir değil, iki kere yalnızdır aşkta. İki kere karanlıkta denilebilir. Önce kendinde değildir ve sevgili de inanmaz kendinde olmayana. De ki öyleyse, ölümden başka her şey ödünçtür. Ödünç bir bıçak gibi elden ele gezen aşk da ve bir kadının herkes bıçağını bende biledi demesinden daha kötüsü... ...bıçağını o kadında deneyen herkesten biri olmaktır olsa olsa. Sen de denedin. Zor olduğu için aşkı yalnızca onda istedin. Oysa aşktan daha zoru istemekti. Bilmedin. Bilme öyleyse... Aşk bu kadar karanlıksa şiir nedir? Aslı olan insanın gülümsemesidir, başkalarının görmesi değil diyemiyorsa, aşk için daha fazla boşluk yaratmayı öğretemiyorsa, aşk görünmez olunca edek, sevdim seni, derine indim ve gözden kayboldum, yokluğuna inemiyorsa, şiir nedir? Bahçeyi derviş yetiştirir şiiri aşk, bana ne oluyor öyleyse? Ne istediğimi sen bilmezsen ben nasıl bilebilirim demedikçe şiir ne bizden. Ne kadar güvenebilirsen acı çekmeyen birine. Aşka da o kadar güven demeyen şiirden de bana ne. Dinle öyleyse. Şiir doğudur Asya kadar. İyi bir şair de görmedim ben. Kendinden önce başkalarının düşünü gören. Çocuğu içinden atarsan anne olursun. Yağmuru parka atarsan üzgün. Şiiri içinden atarsan şair olursun. Şiiri içine atarsan içine atmış olursun yalnızca. Aşk olursun diyemem yine de. İçine attıkları bu karanlıkta. Eskiler alıyorum diye gezene şimdi sokak kalmış mıdır kim bilir. Geceyi tanımadan şiir yazdın. Aşık oldun karanlığa kalmadan. Şiir dediğin ısrardan başka ne? Ödünç diyorsun durmadan ödünç ödünç karanlığı mı istiyorsun ödünç yerine? Karanlıktan şiir çıkmaz, geceden çıkar ve aşk istemezse karanlığını bile ödünç vermez şiire. Bu bir mektup olsaydı seni güldürürdüm mutlaka. Fakat bu bir şiir bağışla. Seni yine güldürdüğüm için bağışla. Bak ben kaldım, sen de. Kal, karanlığa bir yarım ekle yalnız bir de yağmur kız ekle. Ve kal istersen yarısı mavi, yarısı borlu. bu ödün şiirde. Ya da yağmuru da alıp gidelim buralardan. Ya yağmuru terk ettiğin parka bırak beni.